Bugün sizlerle ve Melih'le beraber şey oynuyoruz. Neydi onun adı ya?
Minecraft.
Minecraft oynuyoruz ve böyle koca devasa bir tane çam ağacı yapacağız. Yanımda şu anda.
Dur dur.
Ben sabah kalkıp birazını yapmaya başladım.
Sabah yap. Sabah yap.
Hı hı, bir, bu kadarını yapabildim. Şimdi Melih de blokları seçsin ve geliyoruz.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Arkadaşlar geldik. Bloklarımızı seçtik ve yıl şeyimizi, ağacımızı yapmaya başlıyoruz. Melih o kısmı yapıyor, ben de bu kısmı yapıyorum arkadaşlar. Yani çok güzel olur mu bilmiyorum ama en sonunda göreceğiz işte, nasıl olduğunu bilmiyorum.
Ya ya ya. Arkadaşlar bundan sonra, bu videodan sonra bir tane de yılbaşı ev versus hediye ev yaparız.
Aynen arkadaşlar. Tamam mı? Bence çok iyi olur yani. Arkadaşlar evimizi yapıyoruz. Melih bayağı bir yapmaya başladı. Ben daha hiç yapamadım.
Lan küçük Mete çalışsana küçük Mete.
Hiç yapamadım. Bir, iki koyuyoruz yani. Değişik.
Adamım çalış, ben çalışıyorum.
<laughs>
Ben burada boşu boşuna mı çalışıyorum kardeşim?
Yo. <laughs>
O zaman sen neden çalışmıyorsun?
Ay.
Arkadaşlar.
Şöyle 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 şöyle.
Arkadaşlar hatta bundan sonra şey oynarız. Ee, neydi onun adı? Brawl Stars.
Aynen. Brawl Stars çekeriz.
Hop hop hop. Belki Yekta da gelir.
Hop. Aynen. Kuzenimiz o. Değil mi Melih? Arkadaşlar çam ağacımızı yapıyoruz. Ama şey biraz büyük, bayağı büyük yaptık. Yani
Ya yeter bu kadar.
bir, iki.
Ben daha fazla yapamayacağım. Ben şey yapayım.
Oh. Arkadaşlar şuna bakın ya. Koca devasa oluyor bu.
Ben hediye evini yapacağım azıcık.
Melih hediye evimi yapsın. Göstereyim şöyle hediye evimi. Melih şu anda orada yapıyor. Şey koyu kırmızıdan şu kırmızı koyu kırmızıdan alman lazım. Doğru kırmızı. Evet o kırmızı Melih.
Hop hop.
Ben de çam ağacımızı yapayım arkadaşlar. Şu bloktan yapıyorum.
Arkadaşlar bu videodan sonra sence kimin evi daha güzel oldu? Söyleyin. Yorumlara yazın.
Yani öyle derken bir tane daha ev. Aynen. Çünkü Melih hediye evi yapacak. Ben çam ağacı evini yapacağım. Yani ben ev yapmayacağım. İçini dolduracağım. Yani çünkü böyle böyle yapa yapa şey olacak. Yani
Sizden bir şey isteğimiz var.
yorumlara hangimizin evi daha güzel olmuş yazın. Ve kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Ay çam ağacı ev biraz zorluymuş. Bayağı zorluymuş ya.
Bir de bana sor.
Onunki çok daha kolay yani. Ee, bir, iki. Ay! Ben bir sırayı daha yap. Oo, oha! Oha bu kocaman ya. Bu kocaman. One, two, three, four, five. Arkadaşlar şu anda yapıyorum ama birazcık yoruldum sanırım.
Ben de öyleydim.
Sen daha bir şey yapmadın ki. Hop.
Kardeşim ben de çok çalıştım.
Hop.
Sen orada bir şeyler dedin Allah Allah.
Ay. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben çam ağacı evini yapmayı çok seviyorum. Yani hiç yapmamıştım. Ay yanlış dedim, yapmıştım. Şuralarda bir yere yapmıştım. O değil ya.
Wow.
Neredeydi o?
Wow, çok güzel oluyor.
Bakalım. Oo.
Meloş da yapıyor. Meloş da, Meloş da çok çalıştı.
Evet. <laughs> Semoşto da çok çalıştı. <laughs>
Allah, eve, eve at girdi. Çık at.
Ay.
At, at onu.
Yardım edeyim mi ya öldürmek için?
Yok yok, öldürme.
He.
Attım onu dışarı.
Tamam at. At.
Hop. Hop.
Arkadaşlar at deyince aklıma bir şey geldi. Hem hayvan olarak at deniliyor hem de dışarı at anlamında deniliyor.
Eş.
<laughs>
Eş ses. Ha. Arkadaşlar şimdi ben bir tane kitaba matematik sorusu yazacağım.
Bir iki. Onu bulmanızı isteyeceğiz.
Bilmiyorum.
Ve benim ekranımdan gözüktüğü için videolar
Ben şey yapacağım.
şey e, siz bilmeyeceksiniz. Sonra ondan sonra da Melih söyleyecek.
Ee, şimdi bakalım.
Matematik sorusu gelecek.
Söylüyorum.
Söyle.
elli üç artı beş. Arkadaşlar.
Yorumlara on saniye içinde ya da yirmi saniye içinde yazın bunu.
Yok ya.
Bulabilirsiniz.
Canlı yayın yapmıyoruz biz. Aa.
Aa, evet doğru ya.
Videodan sonra bakalım kimler yazacak. Yazanlar kazanır.
Yani yazan, doğru yazan bilenler iyi olanlardır. Yani derslerini çalışanlardır. Ben biliyorum kaç olduğunu ama söylemem. Çünkü sizin yorumlara kendiniz bulup yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Hayır. O kadar konuştum ki boğazım kurudu.
Hadi onun yerine bu, boğazını kurutma da ağacı kurut.
<laughs> Ya dalga geçme ya.
Güzel.
Aa evet, dalga geçemezsin ki.
Çok güzel oldu ama.
Denizde dalga yok çünkü. <laughs>
Yasemin.
Böyle bir espri yapmıştım Eli. Ben de onu kullandım.
Git ya.
Hah, bir iki.
Meloş Meloş.
Ama bu ağaç kocam koca kocaman oluyor.
Oo, hediye bitti. Hediye bitti.
Şimdi kapısını yapacağım.
Nerede be?
Hop hop hop.
Bakayım. Aa nerede be? Göremiyorum.
Adamın göremiyor mu işte?
Ay dur be.
Dur bekle, ben yaparım, ben yaparım.
Hava durumunu ben yapacağım. Yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Açık.
Saat, gündüz, hop. Ben yaptım.
Tamam. Ha.
Oldu mu?
Nerede be? Bulamadım ki. Göremedim seni. Ha. <gasps> Ay çok tatlı olmuş. Çok güzel.
Lan at! Bak yine geldi at. Lan git. Git lan, iterim bak seni. İterim, iterim. Lan git. Lan bak kafana kırmayayım seni. Atçık al sana. Lan git. Seni kırma ya. Kırma.
Hayır git ha.
Eh, eh.
Alo git. Ata vuruyorum. Git. Kış. Götüne vurdum.
Hop, hop, hop.
<laughs>
Hop, hop.
Ben de şurada çam ağacı evimi yapayım en iyisi ya.
Çok güzel oluyor ev. Hop, hop, hop.
Ay benimki de. Ben beğen çok beğendim bu ağacı.
Hop, hop, hop.
Baksanıza kocaman oluyor.
Benimki de küçük ama neyse güzel.
Aynen. Yani bir yer, bazı yerlerini ben yapmıştım. Sonra biraz yoruldum. Aa, aklıma çam ağacı evi yapmak geldi. Sonra bir anda onu, onu ona aklıma geldi ve böyle kocaman bir çam ağacı yapmaya yapmıştım.
Allah'ım yarabbim. Semih, çok çok üzüleceğim bir şey gördüm.
Su.
Evet. <laughs> Evin, evin altında su varmış bak.
Ay.
O deniz de varmış.
Puh.
O buraya çıkıyor.
Yüzüyoruz orada.
O Aa dur bekle, buldum.
Yüzeriz orada.
Girişi böyle. Böyle gidiyoruz.
Oh.
Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Sonra dur bekle hop.
Arkadaşlar haberiniz olsun, biz yaratıcı yapıyor, yaratıcıda yapıyoruz. Çünkü yaratıcıda olmadan olmaz.
Aynen.
Arkadaşlar ben çam ağacı evimi yapmaya devam edeyim. Melih evini zaten bitirmiş.
Evet bitirdim. Ama sadece içini kaldı.
Aynen.
İçi kaldı.
Evet ama kötü bir şey buldum Melih. Evimin içinde su varmış.
Altında yani.
Aynen.
Oradan giriş de oluyor.
İçinde değil yani. İçine su doldursam su olur yani. Çünkü Melih.
O zaman su doldurayım mı içine? <laughs>
<laughs> Böyle videoların devamını, böyle ev versus ev videolarının devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ya tavuk girdi şimdi tavukçuk. Hop. Çibop. Dırırırırım.
Ve yorumlarınızı atmayın.
Çıkpam.
<clears throat> Melih şu anda kafasına göre şeyler yapıyor.
Hop. Yo, kafama göre bir şeyler yapmıyorum kardeşim.
Şeyler söylüyor yani.
Ben ne, ne söylüyorum kardeş?
Bir iki. Oh. Son bir kısmı şurada kalmış. Şurayı da yapalım.
Ondan sonra bu kısım da bitecek. Diğer kısma geçeceğim. Sonunda. Ay arkadaşlar şuna bakın, devasa bir ev oluyor. Hem bir de Feridet'i izliyorsanız Feridet'teki Tarık'tan çok daha büyük bir tane yılbaşı ağacı evi yapıyorum ben.
Git ya senin.
Haberiniz olsun. Melih'in elinde de e, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, e, bir de pembe bloklar var.
Pembe. Beton. Beton.
Onlarla şey yapacağız. E, benim çam ağacımın üstünü süsleyeceğiz. Yani gökkuşağı renkleriyle. En sevdiğim renkler zaten gökkuşağı rengi arkadaşlar.
Şimdi ben evin kapısını yapacağım. Evin kapısı sarı olmalı da sarı kapı yok.
Hı. Arkadaşlar bakın benim dün yaptığım minik çam ağacı ev. Yani çam ağacı.
Sarı kapı yok.
Ağacı. Çam ağacı.
Sarı kapı yok. Ee, hangi kapı kullansak?
Uh, bakın dışını da güzelce süsledim. Yıldızını da koydum hatta. Şimdi buna da aynı şekilde yapacağım.
Hangi kapı kullansak?
<laughs>
Hop hop hop. Hop hop. Hop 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 hop. Şöyle.
Ay ne yapmışız buraya be? Heh. Şuradan devam edeyim arkadaşlar. Ay.
Merhaba, ev bitti.
Melih'in evi bitti.
İlk ben bitirdim.
Benimki daha bitmedi.
Semoş'unki, aha Semoş da bitiriyor. Adam ama ama bakamam.
Aynen biraz az kaldı.
<laughs>
Evet ben seninkine bakabilirim.
Hayır bakamazsın.
Bakabilirim çünkü şey e, arkadaşlar ben Melih'in ekranını görebiliyorum.
Ya.
Arkadaşlar Melih ne bulmuş? Eyvah şey buldu. Hani oha o yerden şey alt büyülü alt. Ay delireceğim delireceğim.
Gel babuş gel.
Hemen Melih'in yanına ışınlanacağım.
Hayır ışınlanma, ben geldim. Nerede?
Ay arkadaşlar.
Heh, bak buraya gel. Arkana bak. Heh, buradayım gel.
Arkadaşlar hemen size göstermem gerekiyor.
Hop. Arkadaşlar bunu görürseniz bu çok değerli.
Aynen. Bu. Burası. Çok değerli bir yer.
İçinde sandık var. İçinde sandık var.
Ama bunu hayatta kalmadı alacağız.
Hop. Sandığa bak Semoş. Sandıkta neler var gör.
Hayat gördüm az önce zaten.
Bak.
Çok güzel arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar görüyor musun?
Büyülü altın kazma, altın elma, bir tane de altın elma.
Ama üzgünüm onlar benim. <laughs> Ben buldum.
Ay arkadaşlar ya. Hepsini çaldı. Hayatta kalmada almamız lazımdı ama onları.
No bana ne? Bana ne?
Hayatta kalmaya geçeceğiz ama ondan sonra.
Benim. No. Geçemezsin. Geçemezsin.
Ha bir de benim şeyim yılbaşı ağacım nerede acaba ya? Nereye yapıyordum yani? Hı, buradaymış.
Arkadaşlar ben çıkabilirim.
Kocaman oluyor. Koca koca kocaman. Birazcık da bana yardım edebilir mi acaba Melih? Bir sorayım hemen geleyim. Arkadaşlar devamını getireceğiz bugün ya da yarın. Şimdilik hoşça kalın.